Evet, yine hacım saat kaç? 11 30 40 40 olmuş. Neyse, 2 dakika geçmiş. Ben antrenmana kaçar. Evet, yoldayız yine. Bugün işlerimiz var hacım. 3.30'a kadar bir 2,5-3 saatlik zamanı var. Bakalım. Onu güzel değerlendirmek istiyoruz da. Evet, otobüse geliyor. Koşalım hemen. <laughs> Ve Penner. Der fährt einfach ab, der Hurensohn. <laughs> Was soll ich dir sagen? Egal, ich laufe. Naja, was willst du machen? Manchmal sind sie so. Aber so ist das Leben. Man kommt irgendwie zu spät. Und der Kollege hat es schon eilig gehabt. Kein Problem. Das wollte ich mal immer machen, gell? Einem Zug oder einem Bus hinterher rennen. Ja, diese Wünsche sind mir irgendwie wahr geworden. Mal schauen, was der Tag bringt, so. Mit sich bringt, ne? Genau gesagt. Auf jeden Fall. Ramazamba. Evet. Liebe Grüße an Finanzamt. <laughs> Ich liebe euch. Bu da Bürokratie ist hier alles A und O. Ohne Bürokratie kannst du nicht leben. Deutschland kannst vergessen. So, evet. Bugün hava biraz soğuk. Üşümeye de başladım ama sıkıntı yok hacım. Çünkü spora gideceğim ya. Evet, orada birazcık terlemeyi şey yapıyorum ya. Yeğleyeceğim. Niye dersen yani hareket berekettir. Evet. 23.33 arkadaş. Yine bir yerlere gidiyor. Yatmaya galiba yavşak. Vallahi bak. Ich hab die Nase voll von dem Bastard. Der steht jeden Tag vor meiner Haustür, macht Nickerchen und keine Ahnung, verdient sein Geld so. Scheiß Kerl.
Was geht bei denen ab? Ich habe überhaupt keine Ahnung. Mir ist scheißegal. Aber das ist mir aufgefallen, Bruder. Ich stehe vor meinem Fenster und beschäftige mich mit Multimedia. Ihr wisst schon, ich bin Streamer. Manchmal mache ich auch vom Fenster live und so. Und da ist mir öfter aufgefallen, dass einige Kollegen vor meiner Haustür stehen und irgendwie Verkehrs verhindern. Das geht doch nicht, Bruder. Deinetwegen zum Beispiel, ich komme jetzt von der Arbeit, ich will mich ausruhen und leg mich hin. Bitte verstehe mich falsch. Ich will nicht auch nicht nahe zu treten, aber okay, du hast Hektik, du hast Arbeit hin und her. Ist mir scheißegal, Bruder, mach das woanders. Weißt du, das passt nicht. Dann kommen die Autofahrer, andere, hupen, dann gibt's Fluche, dann gibt's hin und her, weißt du. Das ist, muss nicht sein, Alter. Was soll der Scheiß? Ich schwör's dir. Und deswegen reg ich mich auf. Und ich habe mir sein Autokennzeichen und alles gemerkt. Ich mach das nicht bekannt, aber ich meine, das sind immer wieder gleiche Leute, weißt du, dieselbe Routine einfallen. Was ist Routine, Alter? Was ist Routine? Mann, hört auf, Routine gibt's nicht. Ja, Routine ist dein Dings, bequemer Platz, dein Area. Oh, das ist mein Bereich. <laughs> Du bist nirgendwo sicher, Alter. Glaub mir. Routine gibt's nicht, Bruder. Da gibt's immer ein Auge, der zuschaut. Oh, X-Ray, selam. Canım benim, merhaba. Yeni gelmişsin, hoş geldin. Nasılsın? Hacım biraz antrenmana gideceğim.
He. Ses yok. Neyse, bazen küfürlü konuşuyorum da kapattım hacım, ne yapayım. Evet, şey gidiyorum ya, biraz antrenman yapacağım. Evet. Bugün çalışmadım ama sabah kalktığımda bayağı bir terli falan uyandım. Stres halinde. Action, ne bileyim, böyle bir Verlustängste falan fısfık. Yani böyle insan biliyorum şey yapıyor böyle, etkileniyor çevresinden. Anasını sikeyim. Eğer ben etkileniyorsam en adi şerefsizim. Dünyamda ne oluyorsa olsun oğlum amına korum. Ben kendime bakarım amına koyayım. Heh. O yüzden antrenmana gidiyorum şimdi. Güçlü olmak gerekiyor hacım. Güçlü güçlü. Man muss stark sein im Leben. Aber ohne Preis, ich schwör's dir. Wenn du schwach bist, da kommt jeder, will deinen Arsch ficken. So, dann drehe ich die Sache um, indem ich so, weißt du, reagiere. So, komm her, du Wichser, was willst du? Was, Alter, was? Du hast Angst, ich habe selber gleich Angst. Du willst mir aufmucken? Kein Problem, ich muck auf. Dann legen wir mal. Dann sehen wir zu, wer auf dem Boden liegt. Weißt du, so mehr diese Lebensstandard musst du führen, Bruder. 1 gegen 1 oder 1 gegen 2. Okay, 1 gegen 2 ist schon, dann will ich lieber abhauen. Ich meine, ich trainiere auch nicht umsonst, ja. Also einige Zeiten. Oh. Also ich würd sagen, lass uns trainieren und einfach hier frustlos werden. Scheiß drauf, Alter. Scheiß drauf. Bam, Bro. Mal gucken, ob ich, heute schaffe ich heute 7 Kilometer. 7 Kilometre yapar mıyım hacım bilmiyorum. Ich versuch's, Alter.
3 dakikadan geliyor lan o 5. Canım. Aşkım benim. Bir tanem bak bırakamıyorsun. Takılıyorsun. Bir düşmedin amına koyayım peşimden. Tamam mı? Bırak bırak. Ha şunu da söyleyeyim. Bir yerlerden istihbarat geldi hacım. Ne bileyim kanal kapatıyor musun, şu yapıyor musun, bu yapıyor musun? Öyle şerefsiz orospu çocuklarına, insanın böyle gelip de emeğinden kurduğu, senelerdir çalıştığı, merdiven merdiven çıktığı ve böyle şerefsiz orospu çocuklarına rağmen bu yere geldi ve bunu da elinden böyle 5 dakikada alacak orospu çocuklarına şunu gösteriyorum hacım. Şunu. Bak bu kanal benim. Canımdan başımdan hacım. Bu yola kemküm etmeye gerek yok, tamam mı? Sen de tasını tarağını al, X misin, Cis misin, zıt mısın, curt musun, cort musun? Ne oldu bilmedik yavşaklarla hiçbir şekilde alakalı olmak istemiyorum. Al belanı siktir ol git. Ha. Abi şey kemküm yapıyorsun, şey yapıyorsun hacım.
Nächster Zug U5 in Richtung Preungesheim über Willy-Brandt-Platz und Konstablerwache.
Burası o yer değil. Sen biliyorsun. Al bak burası. Yani bir nevi insanlar böyle biyografiye bakınca anlar yani nerede olduğunu. Hazır bir davet değil hacım. Götün yiyorsa, paran da varsa ve boş yapmıyorsan da gelirsin. Ama boş yapmanın hiç lafı yok. Lütfen sen kanalımdan da bir şeyden de zaten anahtarını da alacağım senin. Hacım öyle dango edenlerle hiç alakası yok.
Valla senle ya da sensiz. Bak ben sana söyleyeyim hacım. Kimden dans ettiğini insanlar bazen anlamıyor. Olabilir. Buradan ben sesimi duyurdum, çığır açtım. Hacım, demek ki bende o yürek var. Demek ki bende o yürek var.
Nächste Station: Willy-Brandt-Platz.
He.
Oper und Schauspiel. Umsteigemöglichkeit zu den S-Bahn-Linien U1, U2, U3, U4 zu den Straßen.
Ben şunu söylemek istiyorum bak hele. O senin fake beğenilerine ya da ne bileyim yorumlarına falan ihtiyacım hiç yok. Sen git hacım. Tamam mı? Ben burada bak arın terimden götümü yırtıyorum sabahtan akşama kadar. Şu anda 2,5 saatlik kendime bir değer vereceğim. Birazcık kendine değer ver, bir şeylere katıl. Bir şeyler yap lütfen. Hey, you fucked so up, Alter. You have to go. Bastard. Ey, das ist mir sowas von scheißegal. Dass die Leute so einfach kommen, weißt du, <laughs> tun so, Alter. Das juckt mich wichtig. Bruder, das ist mein Leben. Wenn du in mein Leben eintretest, Bruder, da gibt's nicht versteckt, bla bla bla, hin und her. Ja, ja, jeder soll offen sein. Kein Pokerface, Alter. Doppelgesicht, Doppelmoral ist beschissen. Ja, und das habe ich dir bewiesen, Alter.
Nächste Station: Dom, Ausstieg Fahrtrichtung links.
Mal so sagen, mal so sagen. Halte deine Linie, Alter. Halte deine Linie. Şimdi atar yapan arkadaşlara buradan ben de atar yapıyorum. Hacım gel birebir. Benim hiçbir sıkıntım yok. Ben burada benim bir amacım var. Yolumda benimle beraber olan arkadaşlar eyvallah, sıkıntı yok. Cansınız. Lakin Önüme taş koyarsanız atlar geçerim hacım, hiç sıkıntı yok. Ben yine benim. Sensiz ya da senli. Yani sıkıntı yok. Böyle ne bileyim uyarılar, şunlar bunlar, küfürler gelip ben sanki gerizekalı mı sanıyorsun sadece beni istatistikler okuyorum ya. Yine yani hep aynı insanlar gelip burada yani beni trollemek istiyor. Yani şey yapıyor. Ondan sonra arka taraftan da kendisi gelip iyi görüne ya basket ya.
Kreuznagler Wache, Umsteigemöglichkeit zu IC S1, U6, S8, S9, zur Linie U4 Richtung Ostheim.
Hacı ben 16 yaşındayım bak, 46 yaşındayım. O yüzden beni takip eden arkadaşlar eyvallah. Candır, böyledir, iyidir. Beni bırakanlar da hiç sikimde değil yani.
M36, Station, Kreuznagler Wache, Change here for suburban trains, Underground lines U4, U6 and U10.
Allah elimizden gelen bir şey yok. Ama şunu bil.
Tram lines 12 and 18 and bus line F36. Exit on the right.
O kahpene de söyle. Ben Yozgatlıyım oğlum. Başka adama benzemem. Gel amına koyayım. Açık adres. Çok radar amına koyayım. Gel. Yaşlılık dediğin zaman herkes bilir hacım. Gel. Ondan sonra allem golem görelim. Buradan gelip de yavşakça yavşak diye yazıp klavye şeyleri. Ah, ale işkence şurası. Neyse. Bazen oluyor hacım, böyle şeyler oluyor. Bazen kartları yeniden karmak lazım. Bazen değil, çoğu sefer. Şimdi sık sık oldu. Her gün, her gün, her gün kartları yerine kartman lazım. Ama bugün iyi olan yarın götümüze kazığı çakmaya çakıyor. Bir siktir olun gidin ha amına koyayım. Amına çaktım çocukları. Vallahi hiç hacım bana para babamdan kalmadı. Hayatımı da hiç kimse sürdürmüyor. Ben kendim ayaklarımın üstünde götürüyorum. Kimseye de muhtaç değilim. Kimsenin de böyle allem güllem yapacak şeysinde kafasında da değilim. Eğer bana kimse gelirse, dalımı kırarsa anasını sikerim. Kökünü sökerim. Kökünü sökerim amına koyayım. İşte öyle moruk. Ben bu kafadayım ve bak bundan devam ediyorum hayatıma. Kim önüme çıkarsa anasını sikerim. Atlarım moruk, geçerim yani, sıkıntı yok.
Valla. Amına koyayım, herkes gelmiş düdüklemeye çalışıyor. Orospu çocukları. Şurada ben burada kanal yapıyorum. Burada eğlence bir yerlere varmak istiyorum. İnsanlarla hasbihal yapmak istiyorum. Geliyorum, yemek paylaşıyorum, şunu yapıyorum. Bir yere ulaşmak istiyorum. Amına koyayım. Gelip burada adamlar önüme gelip dangluk edip şey yapıyorlar. Kanala. Lan bir siktir olun gidin orospu çocukları lan. Size muhtaç değilim. Sizin gibi piçlere hiç muhtaç değilim amına koyayım. Ha, bunu da gerçekten de benim takip eden hangi amaçlı arkadaşlar olursa olsun hacım, yemek konusunda hepsini sikeyim amına koyayım. Hepsinin anasının amına koyayım. Beni başka bir şekilde takip eden hepsinin götünü sikeyim. Yemek konusunda yemeği seven, gömmeyi seven arkadaşlar eyvallah. He. Hepinizin çiliğinizi sikeyim. Burası Frankfurt, bura. Was willst du machen, Alter? Evet. Şöyle güzel gidelim hani. Ich will nicht lange. Ich will halbe Stunde joggen. Einfach so abschalten. Und danach das Leben genießen, Bro. Ist mir scheißegal, Alter, wenn die Welt brennt. Atom bombası atmış. Anasını sikeyim amına koyayım. Eğer umurumdaysa ecdadını sikeyim. Hiç umurumda değil. Aha bak. Geri zekalı amına koyayım. Bir kamera aç yavşak. Millet sana atsın. Ama das kann man nicht vom Steuer absetzen, Alter. Das ist was anderes. Biz mekanımıza geldik hacım ya. Hi, alles gut? Neyse. Ey, ich mach jetzt aus. Ich muss trainieren, Alter. Bisschen schwitzen tut gut. Für die Seele und für Körper. Ah. <laughs>